Bir kabarıklık var. Olmaması gereken bir kabarıklık var aşağıda. Evet.
Soru sorma.
Anıl seksen sekiz. Önce şuna bir değinelim.
Hep de sik, sikli taşaklı adamlar ya.
Vazektomi ne demek biliyor musun?
Oğlum niye hep erkekler sormuş ya? Ya hiç kız sormuyor mu amına koyayım? Kızlar merak etmiyor mu amına?
Soruyor. Soruyor. Neyse, Özgün Aytaç'ın sorusuna geçiyorum.
Ama için taşak.
Oğlum hiç kız sormuyor mu ya? Bu ne sikim program amına sikeyim ya?
Özgün kız ismi de olabilir. <laughs> Özgün kız ismi de olabilir.
Oğlum ben kız istiyorum ya. Bana kızlar soru sorsun.
Tamam, söyle buradan, buradan anons yap.
Biraz böyle sinirlenmeden.
Ver Uğurcuğum. Yap anonsunu.
Sinirlenmeden ben şey yapmak istiyorum. Bana kızlar soru sorsun abi. Bunun için kibarlaşamam yani. Kızlar soru sorun amına koyayım ya. Hep piçler soruyor amına koyayım ya. Yarak yarak bir de sorular soruyorlar amına koyayım. Siz biraz daha insancıl olabilirsiniz.
Ne tarz sorular istiyorsun?
Hadi aç da şu donunu görsünler ama.
Hani şöyle olsa nasıl olur, böyle olsa nasıl olur gibisinden.
Ne, ne öyle olsa böyle olsa nasıl olur? Ya net ne istiyorsun onu söyle. Net ne istediğini söyle. Bana bıdı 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 yapma, kıvırma. Net ne istiyorsun kızlardan, ne istiyorsan söyle.
Her şey olabilir. Her şey.
Bana değil, oraya.
Ne istiyorlarsa onlar sorabilir çiçeklere.
Oraya.
Her şeyi sorabilirsiniz. Her şeyi. Vallahi.
Cevaplayacak mısın tüm soruları?
Cevaplayacağım.
Kızların sorduğu tüm soru, soruları büyük...
Amcık gibi sorular sormayacaksınız.
Öyle bir kıvırma yok. Öyle bir kıvırma yok.
Sen, onlar da kıvırmasın.
Öyle bir kıvırma yok. Kızlar ne sorarsa cevaplayacak mısın?
Ne sorarsa değil. Oğlum belki çok acayip bir şey soracak. Olmaz öyle. Adam gibi soru sorsun. Ben kızlardan sorular bekliyorum.
Tamam kızlar. Bu videonun altında yorum yapabileceğiniz kısım var.
Erkekler hep yarak gibi sorular soruyor.
Evet nedir başlığıyla. Evet nedir kısmına, yorum yapabildiğiniz kısma Adil'e, Adil'e soruları sorun.
Oğlum bizi kız izlemiyor ki amına koyayım ya.
Sorularını bu videonun altındaki yorum kısmına kızların madem istiyor bekliyoruz. İstiyor musun kızlardan soru?
İstiyorum tabii ki de.
Ben de kızlardan, ben de kızlardan isteyebilir miyim kanka?
Ne tarz sorular istiyorsun? Yönlendir. Ne tarz sorular istiyorsun? Sen yönlendir o zaman.
Ne diyeyim oğlum?
Şu, şu tarz sorular istiyorum.
Canları ne istiyorsa sorsunlar.
Onu dersen her soruyu cevaplayacaksın bak.
Kanka kızları bana bana doğru...
Seksle ilgili sormayın.
Ananın amı ne soracaklar sana ya
Niye kız istiyorsun o zaman ya?
Utanıyorum normal.
amına koyayım?
Abi kızlar soruyor.
Yarram sana şey mi soracaklar? Büyüyünce ne olmak istiyorsun diye mi soracaklar amına koyayım?
Benim kızların soru sormasından kastım şu. Ben sinirlenmek istemiyorum.
O zaman şunu bir ağzına al.
Kızlara sinirlenmek istemiyorum. Sen de ağzını al.
Ver.
Bir ananı sikerim ha. Orospu evladı. Dur lan! Yırtacaksın amını sikeyim. Hemen de alıyorsun ağzına. Ne orospu çocuğu bir herifsin sen ya.